Sev bakayım hadi. Sen de sev.
Ay şuralarına takıyor.
O bir şey yapmaz. Zararsız.
Gel.
Böyle biraz masaj yapalım.
<laughs>
Rahatlasın.
Aynen. Zaten zaten çok yoruldu bu ara.
Ha. Ne yaptı ki abi?
Koşturdum onu.
Ha.
Ha?
Okulun bahçesinde koşturdum onu.
Sabah sporu diyorsun.
Yok hanım, akşam sporu. <laughs>
Maşallah maşallah ısırma, tamam mı?
Yok yok ısırmaz.
Yok yok bir şey yapmaz.
Eğitimli. Isırmaz. Abi otur desen oturuyor mu?
Abi sizin TikTok hesabınız neydi?
Otur. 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 Otur kılarım ya, bizim dediğimizi yapma.
Buranın kralı benim.
Abi otur desene.
Otur.
Otur.
Abi ölsün bir kere ölsün.
Kalk. Kalk.
Yorgun yapmaz ki.
Öp.
Yapmaz mı?
Şimdi ona pati iste sadece.
He?
Pati iste sadece.
Pati ver. Kral pati ver.
Ay.
Ay ben de diyeceğim bir kere ben de.
Aferin.
Kral. Gel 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 gel. Pati ver.
Hadi.
Ver pati. Pati ver oğlum. Patini versene oğlum.
Pati ver. Pati ver. Kalır. Kalır.
Kral pati ver.
Abi,
Pati ver pati.
Ona veriyorum, bana niye vermiyorsun?
abi sen de pati nerede?
Pati ver lan.
Ay daha demin vermişti.
Pa- pati ver. Oh.
Abi nasıl eğitimli ya?
<laughs> Evet.
Ben sana biraz masaj yapayım kral.
Evet.
Aa kral.
Kral.
Isırırsa görürsün gününü.
Gel gel. Pati ver.
Sığmaz o zaman.
Pati ver. Kral pati ver.
Oğlum öyle ayakta durma, eğilsene.
Pati ver.
Ver patini kral.
Kral.
Pati ver.
Kral. Bana pati.
Pati ver.
Ay yaladı yaladı
<laughs>
Kimi yaladı?
yaladı. Kral pati ver.
Kimi yaladı?
Oğlum pati ver.
Bu çocuğu tenekte olalım.
Hadi bak masaj yapacağım, pati ver.
Otur ama önce oturması lazım.
Otur otur. Otur.
Aa!
Otur kral.
Otur kral.
Otur oğlum. Otur otur.
He.
Bu ne? Böyle birisi mi?
Pati ver.
Ver pati.
Pati.
Kral pati ver lo.
Ver.
Vermiyor. <laughs> Sıkıldı.
Abi sen de pati ver.
Dur. Ver pati bakayım. Pati ver. Ver patini. Ver. Pati ver.
Ha. Bana ver.
Aa!
Ver patini. Ona ver ona. Ona diğer patini ver. <laughs> O seni yalıyor.
Seni yalanıyor.
Abi TikTok mu çekiyor?